Borsaya ilk başladığımda bin T L'mi batırmak üzereydim. Çünkü herkesin yaptığı üç büyük hata yapıyordum. Ta ki bu ölümcül hataları fark edip yerine bu üç altın kuralı koyana kadar. bir. Favörüm diye bir hisseye körü körüne bağlanmadım. Duygularımı kenara bırakıp rakamlara baktım. iki. Aman elli Türk lirası kâr etmişim, hemen satayım demedim. Korkak bir yatırımcı olmadım. Planım vardı ve ona sadık kaldım. Ve üç. Ne fiyat düştüğünde korkup sattım, ne de fiyat yükseldiğinde açgözlülük yapıp daha çok risk aldım. Sabır en büyük silahım oldu. Ve işte bu üç kural sayesinde o ilk bin Türk lirası X Türk lirasına çıkardım, katladım. Bu sadece bir başlangıç. Detaylar ve stratejim için kanalıma abone ol, sıradaki short'ta görüşürüz.